Bismillahirrahmanirrahim. Ey bütün davalarının esası ve bütün hayatının gayesi, vacibül vücudun vücuduna ve vahdetine ve sıfatına ve esmasına delalet ve şehadet ve o vacibül vücudu ispat, ilan ve ilam etmek olan, ey Allah'ın azabından çok hafeden ve herkesten ziyade Allah'ı bilen ve bildiren, ey cihanı velveleye veren şöhret şiar şuunatıyla nev-i beşerin, belki kainatın el-hak medarı fahri olan, ey en mutekit, en emin, en metin, en sadık bir zat olan, ey şemsi semai risalet ve kameri felek nübüvvet, ey kainattaki makasıdı aliye ilahiyenin medarı, ey nevi beşerin medarı şerefi, ey Allah'ın abdi, nebisi, safisi ve halili, ey Allah'ın mülkünün cemali ve sanatının meliki, ey insanların sireten ve sureten en cemili, en halimi, en sabiri, en şakiri ve en zahidi, ey insanların en mütevazii, en afivi, en cevvadı, en kerimi, en rahimi ve en adili, ey herkesten ziyade mürüvvet, vakar, av, sıhhat-ı fehim, şefkat gibi ne kadar seceyayı âliye varsa en mükemmel bir firisteyi nuranisi olan, ey mucizelerin mucizesi olan mecami ahlakı mütezahimeyi birden derece-i aliyede zatında içtima ettiren, ey kemali hilm ile kemali şecaatı, kemali tevazu ile kemali şehameti, hem kemali adalet ile kemali merhamet ve mürüvveti birden derece-i aliyede zatında içtima ettiren, Ey tam iktisat ve itidal ile tamamı kerem ve sehaveti, gayet vakar ile nihayet hayayı, hem gayet şefkat ile nihayet elbuzu fillahı birden derece-i aliyede zatında içtima ettiren, ey gayet af ile nihayet izzeti nefsi, hem gayet tevekkül ile nihayet içtihat gibi pek çok güzel ahlakları birden derece-i aliyede zatında içtima ettiren, sana Kur'an'ın sureleri, ayetleri, kelimeleri, harfleri, manaları, işaretleri, remizleri ve delaletleri adedince salatü selam olsun. Ya Resulallah, her bir şey lisanı hal ile olduğu gibi lisanı kalide olsaydı, Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah diyecekleri kat'i olduğundan, biz de sizin şu mezkûr âli sıfatlarınızdan dolayı sana hadsiz salatlar ve selamlar olsun ya Resulallah demeye bir arzuyu içimizde coşar bulduk. İşte bu sebepten de bizler de nurlardan aldığımız bu dersimizi bütün mümin ve müminat hesabına bir şefaatçi gibi zikrederek sana salatü selamlar ile arzu takdim ediyoruz. Yani selamımızla sana tecdidi biat, memuriyetini kabul, getirdiğin kanunlarına itaat ve evamirine teslim, taarruzumuzdan selamet bulacağınızı ifade ediyor ve salatımızla da senin bize ettiğin iyiliğe karşı biz mukabele edemediğimizi, belki Halık'ımızın hazine-i rahmetinden hadsiz rahmetler sana gelmesini niyaz ile şükranımızı izhar ediyoruz. Ey şefkatli Resul ve ey refetli Nebi! Bu dersi arz etmekte kusur etmiş isek, kusurumuzun affı için yine o güzeller güzeli Evsaf-ı Muhammediye'yi aleyhissalatü vesselam şefaatçi ederek biz de sizin o azim ve pederane şefkatinizden Büyük re'fetinizden, âli himmetinizden ve kemali merhametinizden bizleri affetmenizi, kendinize ümmet olarak kabul etmenizi ve şefaat-ı uzmanızdan bizleri de hissedar etmenizi istirham ediyoruz. Elfü elfi salatin ve elfü elfi selamin aleyke ya Resulallah. Elfü elfi salatin ve elfü elfi selamin aleyke ya Habiballah. Elfü elfi salatin ve elfü elfi selamin aleyke ya emine vahyillah. Elfü elfi salatin ve elfü elfi selamin aleyke ya Nebiyallah. Elfü elfi salatin ve elfü elfi selamin aleyke ya hayra halqillah. Elfü elfi salatin ve elfü elfi selamin aleyke ya şefiallah. Ve ma medehtu Muhammedin bi makaleti velakin medehtu makaleti bi Muhammedin aleyhissalatu vesselam. Evet, şu salatü selamlar güzeldir. Fakat onu güzelleştiren, güzellerin güzeli olan Evsaf-ı Muhammediyedir. Aleyhissalatu vesselam. Velhamdülillahi Rabbil alemin.